Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TYT, AYT felsefenin 3. ünitesi olan felsefenin temel konuları ve problemleri ünitesini işleyeceğiz. Uzun bir konu, aslına bakarsanız bu üniteyi iyi anlarsanız felsefenin genelini iyi anlama şansınız var. Dikkatli dinleyelim, felsefenin geri kalanında elimiz biraz daha rahat olsun. Vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. İlk olarak varlık felsefesini inceleyeceğiz. Tabi varlık felsefesine değinmişken de aslında varlık felsefesinin temel problemleri ve bu problemlere karşı bulunan cevapları inceleyeceğiz arkadaşlar. Kavramlarımıza bakalım. Tabi varlık felsefesine girmeden önce bazı kavramları bilmemiz gerekiyor. Nedir bunlar? İlk olarak arke kavramı. Evreni oluşturan ilk ana madde. Bu kavramı sıklıkla duyacağız arkadaşlar. Öz. Nesnenin kendisini o yapan özellik. Nesneyi diğer varlıklardan ayırabilen özelliğidir arkadaşlar. Töz ise varoluşu için başka bir varlığa ihtiyaç duyulmayan şey. Arkadaşlar genelde töz kavramı tanrı kavramını ifade ediyor. Bunu da söylemekte fayda var. İlinti, birçok varlıkta bulunan özellik. Cevher, bir cismin dış görünüşü ne olursa olsun, dış yapısı ne olursa olsun özelliğini hiç yitirmeyen, kalıcı olan bölüm arkadaşlar. Dışı değişebilir, efendime söyleyeyim görünüşü değişebilir ancak özünde hiç yitirmeden kalan özelliktir arkadaşlar. Nelik kavramına bakalım. Kavramların zihindeki tasarımı olarak ifade edilir. Bu kavramlar MSÜ 2020'de karşımıza gelmiştir arkadaşlar. Varlık felsefesi varlığın anlamını, özünü, var olanların yapısını, türlerini, biçimlerini, ilk nedenlerini inceleyen felsefe disiplinidir arkadaşlar. Buna örnek olarak Thales'i verebiliriz aslında. Thales ilk nedene, biçime, yani varlığın ilk sebebine direkt olarak arkadaşlar su demişti. Bu konuyu ilerleyen dönemlerde açacağız. Varlık felsefesinin konusu var olan her şeydir. İnsan zihninden bağımsız olan varlıklara, insan zihninin ürünü olmayan varlıklara reel varlıklar yani gerçek varlıklar diyoruz. İnsan zihninin ürünü olan varlıklara, insanın ürettiği varlıklara da aslına bakarsanız ideal yani düşünsel varlıklar diyoruz. Varlıkla ilgili alana ilk felsefe adını veren kişi Aristoteles'tir. Andronikos, Aristoteles'in fizik alanından sonra gelen bölümüne, yani Aristoteles'in fizik bölümünden sonraki çalışmalarına metafizik olarak isimlendirmiştir. Cevap aranılan başlıca metafizik soruları şunlardır. Varlığın kökeni nedir? Evrende amaçlılık var mıdır? Peki şu anda biz metafiziği nasıl tanımlıyoruz? Hangi kavramları metafizik olarak tanımlıyoruz? Tanrı, ruh, ölümsüzlük gibi deney alanını kapsamayan, deney alanının dışında olanları arkadaşlar biz metafizik olarak ifade ediyoruz.
Şimdi varlık felsefesiyle ilgili genel böyle literatür bilgisine bakalım. 18. yüzyılda Kant metafiziği eleştirmiş. Ona göre metafizik duyularla algılanamayan varlıklarla ilgili olduğundan geçerli bir veri değildir arkadaşlar. 18. yüzyıl varlık alanı için ontoloji kavramını ilk kullanan düşünür Christian Wolff'tur. Ontoloji yani varlık bilimi genel olarak varlığı ele alan disiplindir. Günümüz ontolojisi incelemelerini fenomenler üzerinden yapmaktadır. 19. yüzyıl Hegel gibi Alman idealizmini temsil eden filozoflar yeniden metafizik felsefe sistemini kurmuşlardır. 20. yüzyılda Nikolay Hartmann yeni ontoloji adıyla bir varlık felsefesi ortaya koymuş, klasik metafiziği sona erdirmeye çaba göstermiştir arkadaşlar. Peki varlık var mıdır sorusu, varlık felsefesinin ilgilendiği en önemli sorulardan bir tanesi. Varlık kavramına yoktur diyenleri genel itibariyle nihilizm ve taoizm başlığında inceleyeceğiz. Varlık vardır diyenleri de realizm başlığında inceleyeceğiz arkadaşlar. Varlığın olmadığı görüşü. İlk çağlarda Gorgias'a kadar dayanıyor bu görüş. Hiçbir şey var değildir. Var olsaydı da bilinemezdi. Bilinseydi bile başkasına aktarılamazdı Gorgias'a göre aslında. Aslına bakarsanız arkadaşlar Gorgias'ın bu görüşü nihilizmi ifade ediyor. Yani hiççilik. Hiççilik de zaten direkt olarak varlık yoktur diyor. Hiçlikten geldiğimizi savunuyor arkadaşlar. Doğa felsefesinde ise Taoculuk karşımıza çıkıyor. Bu varlığın olmadığını savunan görüşlerde aldatıcı dünya varlıktan yoksundur. Nihilizmden farklı olarak Tao'yu tek gerçekçiliğe bağlıyor. Yani aslına bakarsanız Taoculuk Tao'dan başka bir gerçeklik kabul etmiyorken nihilizm toptan yokluk vaat ediyor arkadaşlar. Peki varlığın var olduğunu savunan görüş hangisiydi? Realizmdi. Yani realizm varlık vardır diyordu. Genel olarak hem zihinden bağımsız varlıklar hem de zihne bağlı varlıklar var olan olarak kabul edilir arkadaşlar. Peki varlığın varlığını kabul edenlere göre varlığın mahiyeti nedir? Varlığın önemi, varlığın özü nedir arkadaşlar? Onlara bakacağız. Varlık oluştur diyenler karşımıza çıkacak. Varlık ideadır diyenler olacak. Varlık maddedir yani materyalizm diyenler olacak. Varlık hem madde hem de ruhtur anlayışını savunan yani ikinci bir anlayışı savunan dualizm karşımıza çıkacak. Varlık fenomendir yani özdür anlayışını savunanlar karşımıza çıkacak. Şimdi bunların biraz içeriğine bakalım. Varlık oluştur diyenlere göre varlık eşittir oluş yani dinamiktir, değişen yapıdadır. Varlık olduğu gibi sabit durmaz. Varlık sürekli olarak kendini yenilemektedir. İlk çağda Heraklitos tarafından ifade edilmiştir bu görüş. Ona göre varlığın ana maddesi ateştir. İyi de hocam varlık değişendir dedin. Arkadaşlar onlara göre ateş hem varlığın hem de yokluğun sembolüdür. Yani ateş hem bir şeyleri var ederken aynı zamanda yakıcı etkisiyle bir şeylerin yok olmasına da sebep olur. Dolayısıyla cisimlerin değişmesinde ciddi bir etkendir. Doğadaki değişim tanrısal akıl logos tarafından kontrol edilmektedir. Değişim diyalektik olarak yani karşıtların birliği olarak gerçekleşir arkadaşlar. 20. yüzyılda ise temsilcisi Whitehead'dir. Ona göre de canlı bir oluş temelidir varlık arkadaşlar.
Varlık ideadır diyenler. İdea neydi aslında? Düşünceydi. Zaten idea kavramını gördüğünde direkt olarak Platon'u görmekte fayda var. Varlık idea yani düşünceden oluşmuştur. Düşünceden bağımsız bir varlık alanı yoktur. Platon, Aristoteles, Farabi ve Hegel en önemli savunucusudur arkadaşlar. AYT 2019, MSÜ 2018'de direkt olarak soru gelmiştir bununla ilgili. Varlık dualisttir yani ikicildir anlayışını savunanlar, onlara göre varlık iki ayrı tözden oluşmaktadır. Yani iki ayrı başlıktan oluşmaktadır. Madde artı idea. İdea neydi? Ruh, düşünceydi değil mi arkadaşlar? Bunlara göre varlık hem maddeden hem de ideadan oluşmuştu. Temsilcisi kimdi? Descartes'tı. Ona göre varlık yaratılmamış töz yani Tanrı artı yaratılmış madde ve ruhtan meydana gelmekteydi arkadaşlar. Bu da zaten TYT 2018'de sorulmuştur arkadaşlar. Diğer bir görüş varlık maddedir diyen görüş, yani kısacası materyalizm, varlığın düşünceye bağlı olmadığını savunmuştur. Varlık direkt görünen şeydir demiştir arkadaşlar. Temsilcileri Demokritos, Hobbes, Lemaitre ve Marx'tır. Onlara göre her şey maddeden türer. Ruh ve akıl da bir maddedir onlara göre. Yani ruhu ve akıllı direkt olarak reddetmiyor ama onlara göre arkadaşlar bunlar da maddedir. Dolayısıyla idealizm yani düşünce dünyası direkt olarak reddedilmiştir. Varlık fenomendir anlayışı, yani varlık öznedir anlayışı. Varlığı fenomen olarak kabul eden fenomenolojiye yani görüngü bilime göre fenomeni insan bilinci oluşturur. Fenomenler zaman ve mekan üstü hiçbir şeye indirgenemez. Dolaysız sezgiyle kavranabilen içeriği özdür. Zaten bunu da savunan isim Edmund Husserl'dir. Ona göre insan varlığa değerler yüklediği için varlığın özüne hiç yaklaşamamıştır. Yani biz varlığa değerler yüklemeyeceğiz, varlığı paranteze alacağız bu görüşe göre. Paranteze aldığımızda varlıkla ilgili gereksiz bilgileri çıkaracağız ve bir öze ulaşacağız. Bu öz de bizim için fenomen olacak arkadaşlar. Günümüz varlık görüşlerine bakalım, çağdaş varlık görüşlerine bakalım. Varoluşçuluk yani egzistansiyalizm. Bu görüşe göre insan kendi özünü oluşturan tek varlıktır. Bireyin öznelliğine vurgu vardır. İnsan özgürlüğe ve seçime mahkumdur. Bu seçim bireyin değerlerini ve özünü oluşturmasını sağlar. Varoluş özden önce gelir. Yani ilk olarak varoluştur. İnsan öz olmadan önce kendi varoluşunu oluşturur. Varoluş terimini modern anlamda ilk kullanan isim Soren Kierkegaard'tır. Karl Jaspers, Martin Heidegger, Jean-Paul Sartre, Gabriel Marcel bu görüşün temsilcileri arasındadır ve TYT 2021'de soru gelmiştir arkadaşlar. Yeni ontoloji kavramına bakacağız. Zaten az önce değinmiştik bu abimizin ismine. Bu görüşün temsilcisi Nikolay Hartmann'dır.
Bu görüşe göre metafizik de varlığın incelenmesine dahil edilmeli, ayrı tutulmamalıdır. Varlık en son şeydir. Onun arkasında başka bir şey aranmamalıdır. Yeni ontoloji varlığı anlamak için varlığı katmanlara ayırır. Yani arkadaşlar bazılarının yaptığı gibi metafizik kavramları, tanrı, ruh, ölümsüzlük gibi kavramları ayrı bir kenarda tutmayıp direkt olarak arkadaşlar varlığın içine dahil edilmeli. Metafizik direkt olarak varlık kavramıyla beraber incelenmelidir yeni ontolojiye göre. Pragmatizm, faydacılık, yararcılık olarak da bilinir. Faydacılık olarak bilinen görüştür demişiz zaten. Bu görüşe göre bir şey faydalıysa vardır, faydalı değilse, mutlu olmayı sağlamıyorsa o şey asla yoktur arkadaşlar. Temsilcisi John Dewey ve William James'tir. Varlığın niceliği yani sayısına bakacağız. Arkadaşlar monizme göre varlık tektir. Yani aslına bakarsanız Thales evrenin ana maddesine su diyor ya. Yani tek bir şeye indirgiyor arkadaşlar. Eğer evrenin ana maddesini tek bir şeye bağlıyorsan bu monizme uygun bir davranıştır. Dualizm ise varlığın ikiliğini savunuyordu. Varlığın ikiliğini savunan, yani varlığın iki maddeden olduğunu savunan kim vardı? Descartes vardı. Hatırlıyorsanız ona göre varlık hem madde hem de ideaydı, yani düşünceydi. Pluralizm ise varlığın çokluğunu ifade ediyor. Yani varlık ne tektir ne çifttir, varlık ikiden de fazladır diyor arkadaşlar. Buna da en bariz örnek Empedokles'i verebiliriz. Empedokles de biliyorsunuz varlığın ana maddesini 4 elemente bağlamıştı. Varlığın değişkenliği sorunu. Bunu zaten biraz önce görmüştük ama biraz içini açalım. Heraklitos'a göre varlık değişmektedir. Hiçbir varlık kalıcı değildir. Aynı nehirde iki defa yıkanılmaz ifadesi bunu desteklemektir. Yani aslına bakarsanız Heraklitos'u zaten oluş kavramıyla vermiştik değil mi? Varlık oluştur diyenler de vermiştik. Oluştur diyenler zaten varlığın değişmekte olduğunu söylüyordu. Parmenides'e göre varlık değişmiyor. Ona göre değişim duysal bir yanılgı. Yani sen onun dıştan değiştiğini düşünebilirsin. Dıştan değişiyormuş gibi bir anlayışa kapılabilirsin ama varlık özünde hiç değişmez diyor Parmenides arkadaşlar. Peki evrende amaçlılık var mıdır görüşü yine varlık felsefesinin incelediği konulardan biri. Yaygın iki görüş var bununla ilgili. Teolojik görüş amaçlılık konusunda Tanrı'nın varlığına dayanarak diyor ki evrende kesinlikle bir amaç vardır diyor. Ancak materyalist görüş, yani kendini maddeye indirgeyen, görünmeyenleri kabul etmeyen, tek hakikati görünen olarak kabul eden materyalist düşünürler ki aynı zamanda bunlar ateisttir. Tanrı'nın var olmadığını, evrenin varoluşunda bir amaçlılık olmadığını düşünürler. Onlara göre evren kendiliğinden mekanik bir şekilde var olmuştur. Bu sebeple de bir amaç aramak anlamsızdır. Varlık felsefesini burada tamamladık. Bilgi felsefesiyle devam edeceğiz.
Evet, bilgi felsefesiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bilgi felsefesi epistemoloji olarak adlandırılıyor. Hatırlıyorsanız varlık felsefesi de ontoloji olarak adlandırılmıştı. Bilgi felsefesini ilk sistemli biçimde ele alan kişi Platon'dur. Bilgi felsefesinin temel kavramları nelerdir? Doğruluk yani hakikat, gerçeklik ve temellendirme. Arkadaşlar bilgi felsefesinin genel itibariyle ilgilendiği sorular ekrana yansıyor. Nedir bunlar? Bilginin imkanı ile ilgili sorular. Yani doğru bilgiye ulaşılabilir mi? Varlığın doğru bilgisi var mıdır? Doğru bilgi mümkün müdür? Bilginin kaynağı ile ilgili sorular. Bilginin kaynağı nedir? Bilgiler doğuştan mı gelir yoksa sonradan mı kazanılır? Bilginin sınırları ve doğru bilginin ölçütü. İnsan zihninin bilgi edinme sınırı nedir? İnsan zihninden bağımsız gerçekliğin bilgisi edinilebilir mi? Ne kadar bilebiliriz? Doğru bilgi nedir? Zihnin sınırları aşılabilir mi? Doğruluğun ölçütleri nelerdir? Bilginin değeriyle ilgili sorular, yani hangi bilgiler güvenilirdir? Bilginin insan ve toplum yaşamında etkisi nedir? Genel itibariyle bilgi felsefesinin soruları bunlardır. Milli Savunma Üniversitesi 2023'te bununla ilgili bir soru geldi arkadaşlar. Peki ilk olarak doğru bilgi olanaklı mıdır? Bunu inceleyeceğiz. Arkadaşlar tablomuza dikkatli bakalım. Doğru bilgi olanaklı değildir diyenler sofizm ve septisizm görüşünü savunanlar, olanaklıdır diyen ise dogmatizmdir. Şimdi bunların içini açalım. Doğru bilgi olanaksızdır görüşünü savunanlar da ilk olarak sofizm karşımıza çıkıyor. Sofizm ilk şüpheciler olarak ifade ediliyor arkadaşlar. Sofistler daha doğrusu. Temsilcileri Protagoras ve Gorgias'tır. Duyular aldatıcı ve değişkendir. Bilgi edinmede başka bir yöntem olmadığı için doğru bilgi yoktur. Yani aslına bakarsanız bilgiler kişiden kişiye göre değişebilir. Biz de zaten buna relativizm diyoruz. Yani görecelik diyoruz. Görecelik ve pragmatizm yani faydacılık akımlarına da bunlar öncülük etmiştir arkadaşlar sofistler. İkinci görüşümüze bakalım. Yani doğru bilgi olanaksızdır diyen ikinci görüşümüze bakalım. Septisizm yani şüphecilik. Temsilcileri Timon ve Piron. Şüpheyi sistem olarak ilk kullanan isimlerdir arkadaşlar. Piron'a göre bir şey ne doğru ne de yanlıştır. Hiçbir konuda yargıda bulunmamak ve her konuya şüpheyle bakmak gerekmektedir. Milli Savunma Üniversitesi 2021'de de soru gelmiştir arkadaşlar bununla ilgili. Doğru bilgi olanaklıdır görüşünü savunanları inceleyeceğiz. Neydi arkadaşlar? Az önce tabloda ifade etmiştik. Doğru bilgi olanaklıdır görüşünü savunanlar genel itibariyle dogmatizm olarak ifade ediliyordu. Tamam, doğru bilgi olanaklıdır diyoruz ama nasıl olanaklıdır kısmının içini açacağız. Yani dogmatizmin biraz alt katmanlarına ineceğiz. Arkadaşlar bu konuda da çok soru gelmiş. Sağ bölümde zaten hangi yıllarda soru geldiğini görme şansımız var. Hemen vakit kaybetmeden içeriye girelim. Doğru bilginin kaynağı akılcılık diyenler, yani rasyonalizm. Kesin bilgiye doğuştan gelen akıl ile ulaşılır bunlara göre. Biz de bunlara a priori diyoruz arkadaşlar. Birey doğuştan getirdiği aklı sadece anımsamaktadır. Tümden gelim yöntemi kullanılır ve bu görüşün savunucuları Platon, Aristoteles, Farabi, Descartes ve Hegel'dir.
Doğru bilgi duyum ve deneyimdir diyenlere göre, yani empirizme göre doğru bilgi akılla değil, duyum, algı ve deneyim yoluyla elde edilir. Buna da a posteriori denilir arkadaşlar. Doğuştan gelen bilgiyi reddediyorlar. İnsanlar diyorlar doğuştan bilgi edinemezler. Ne yaparlar? Sadece duyum ve deneyim yoluyla bu bilgileri edinir diyorlar. Az öncekinde hatırlarsanız tümden gelim yöntemi kullanılıyordu. Empirizmde ise tümevarım yöntemi kullanılmıştır. İlk çağda Epikuros, sonraki çağlarda John Locke, David Hume gibi isimler bu görüşü savunmuşlardır. Yine empirizme göre zorunlu neden sonuç ilişkisi yoktur. Sadece alışkanlıklarımız, deneyimlerimiz bize öyle düşündürdüğü için bu şekilde hissetmekteyiz arkadaşlar. Bunu da ifade etmekte fayda var. Kritisizm yani eleştiriciliğe göre doğru bilgi ne sadece akıldır ne de sadece deneyimdir. Doğru bilgi hem akıl hem deneyim yoluyla elde edilir. Aslına bakarsanız rasyonalizm ve empirizm bir uzlaştırılmaya çalışılmıştır. Buna göre algısız kavramlar boş, kavramsız algılar kördür. Temsilcisi ise Kant'tır arkadaşlar. Entüisyonizm yani sezgicilik. Doğru bilgiye sezgi yoluyla ulaşılır. Yani içgörü yoluyla ulaşılır arkadaşlar. Aklın kavrayamayacağı şeyler vardır. Sezgi doğru bilgiyi aracısız olarak kavrayabilen tek şeydir. Bu görüşün temsilcileri Gazali ve Bergson'dur. Pozitivizm yani olguculuk. Bu görüşe göre doğru bilgi olguların bilgisidir. Yani aslında bilinen şeylerin bilgisidir. Deney ve gözlemlerin bilgisidir. Deney ve gözleme tabi olmayan her şey metafiziktir. Metafizik de neydi? Görünmeyen, kanıtlanamayan şeylerdi arkadaşlar. Ve pozitivizm metafiziği direkt olarak ne yapar? Reddeder arkadaşlar. Metafizik önermeler anlamsız önermelerdir ve modern bilim esas alınmalıdır. Pozitivizmin kurucusu ise Auguste Comte'dur arkadaşlar. Pragmatizm yani faydacılık. Bu görüşe göre, bu görüş bilgiye sağladığı yarar açısından bakar. Yarar sağlayan her şey doğru bilgidir. Yarar sağlamıyorsa doğru değildir. Yani tek kriter, tek ölçüt bilginin bize yarar sağlayıp sağlamadığıdır. Temsilciler ise John Dewey ve William James'tir arkadaşlar. Fenomenoloji yani görüngü bilime göre. Bu görüş varlıkların görünenden değil yani özlerden, fenomenlerden oluştuğunu savunur. Bu görüşe göre doğru bilgiye paranteze alma yöntemiyle ulaşılır. Paranteze alma ise varlığın özüne ait olmayan ögelerin ve ön yargıların yok sayılmasıdır. Az önce ifade etmiştim varlık felsefesinde de. Yani varlığı gereksiz şeylerden uzaklaştırarak tabi bunlara göre sadece öz noktasında bırakmaktı. Buna da biz zaten fenomen diyorduk. Ancak bu sayede varlığın bilgisine ulaşılabiliyor. Temsilcisi ise Edmund Husserl'dir arkadaşlar.
Analitik yani çözümleyici felsefeye göre felsefenin görevi dildeki kavramları çözümlemektir. Dilin sınırları hem düşüncenin hem de bilginin sınırlarıdır. Dilin ifade edemediği konular anlamsızdır. Yani aslında bilginin kaynağından çok arkadaşlar nasıl ifade edildiğinin üstüne durmuş bir felsefedir. Analitik çözümleyici felsefe TYT 2018'de de soru olarak gelmiştir arkadaşlar. Bir diğer bilgi felsefesi sorusu olan doğru bilginin ölçütleri nelerdir sorusuna bakacağız. Bu soru bilgi felsefesinin cevap aradığı önemli sorulardan biridir. Felsefenin özelliklerinden biri de zaten ifade etmiştik arkadaşlar, bir soruya farklı cevaplar verilmesiydi. Yani hatta ne demiştik? Önemli olan cevaplar değil, sorulan sorulardı. Bu nedenle bilginin ölçüsü konusunda birden çok cevapla karşılaşılır. Karşılaşılan cevapları da arkadaşlar belirli bir kritere oturtabilmemiz için bir ölçüt belirlememiz gerekiyor. Bu ölçütlerin başlıcaları uygunluk, tutarlılık, tümel uzlaşım, apaçıklık ve yararı temele alan yaklaşımlardır arkadaşlar. Doğru bilginin ölçütleri nelerdir kısmına bir de tabloda bakalım. Sağ tarafta görüyorsunuz zaten arkadaşlar iki defa sorulmuş. Doğru bilginin ölçütü uygunluktur denilmiş. Bir önermenin ya da düşüncenin doğruluğunu bilmek istiyorsak gerçeklikle uyuşmasına bakmamız gerekiyor. İkinci ifademiz doğru bilginin ölçütü tutarlılıktır. Önermelerin kendi içinde uyumlu olması ve çelişki barındırmaması gerekiyor. Doğru bilginin ölçütü tümel uzlaşımdır. İnanç, yargı, önerme ya da bilgi hakkında herkesin ortak doğruluk anlayışına sahip olması gerekmektedir. Doğru bilginin ölçütü apaçıklıktır. Açık seçik hem de kuşku duyulmayan olması gerekmektedir. Yani hiçbir şekilde tereddüte yer bırakmayacak açıklıkta olmalıdır. Doğru bilginin ölçütü yarardır. Önerme ya da bilgi yararlı ise ve sorunları çözüyorsa doğru, tersi durumda yanlıştır arkadaşlar. Peki doğru bilginin sınırları nelerdir? Doğru bilginin bir sınırı var mıdır? Bunu ifade etmekte fayda var. İnsan aklıyla metafizik kavramlar da dahil olmak üzere her şeyi bilebilir diyor İlk görüşümüz. Bu görüşü savunanlar Platon, Aristo, Farabi ve Hegel. Arkadaşlar diğer görüş ise, bunun zıt görüş ise insanın her şeyi bilemeyeceğini, sadece görüneni bilebileceğini savunanlar var. Kant, Comte ve Peirce bunların savunucusudur. Zaten arkadaşlar üst bölümdeki isimler genelde idealizmi savunan isimler değil mi arkadaşlar? Bunlar dolayısıyla düşünce dünyası ile ilgili daha olumlu bir tablo çizecekler. Ancak diğerleri maddeye ve deneye indirgedikleri için bu dünya ile ilgili direkt olarak reddedici bir anlayış ve aslında insanın sadece deney gözlemle bazı şeyleri bilebileceğini, bunun üstüyle ilgili artık insanın bir sınırı olduğunu bilemeyeceğini ifade ediyor. Bir notumuz var. Kant bilginin sınırı konusunda numenler dünyası ve fenomenler dünyası ayrımına gidiyor. Tanrı ve metafizik kavramların bilinemeyeceğini, yani aslında numenler dünyasını bilemeyeceğimizi, sadece görünenin, özün, fenomenler dünyasının bilinebileceğini ifade ediyor. Ola ki bu görüş gelirse, bu görüşün kime ait olduğu sorulursa Kant'ı işaretlememiz doğru olacaktır.
Bilgin olsun, bazı kavramları verelim arkadaşlar. İlk bilgimiz olacak kavram doğruluk, yani verite, bir düşüncenin bilgisinin nesnesine uygun olmasıdır. Örneğin bu çiçek pembedir önermesi, çiçek pembe ise doğru, değilse yanlıştır. Yani doğruluk önermenin bir özelliği olmalıdır. Gerçeklik yani realite, nesnel dünyada var olandır. Başka bir anlatımla zihninden bağımsız olarak, yani zihin istediği kadar inkar etsin, varsa vardır. Yani bağımsız olarak zamanda ve mekanda var olan şeye ben gerçeklik diyorum. Doğruluk ve gerçeklik anlayışları bilim ve felsefede farklılık göstermektedir. Bilimde gerek doğruluk gerekse gerçeklik denetlenebilir. Oysa felsefede önermelerin doğruluğu ya da yanlışlığı denetlenemez. Bilim gibi kesin yargılar ifade etmez. Kendine göre anlayışı vardır. Yani öznellik anlayışı vardır. Ayrıca felsefe bilimden farklı olarak doğadaki gerçekliklerin yanı sıra fizik ötesi konuları da ele alır. Yani bilim artık fizik ötesi bizi ilgilendirmez. Zaten fizik ötesi derken bilim ötesi kastediliyor. Bilim buradan sonrasına karışmaz deniyor arkadaşlar. Ama felsefe için bu durum söz konusu değildir. Felsefede sistemin kendi içinde tutarlılığı esastır. Yani aynı sistem içinde birbiriyle çelişen önermeler bulunmamalıdır arkadaşlar. Bilginin değeri ve güvenilirliğine bakacağız. Bilgi doğru eylemin yani ahlaki davranışın birinci temelini oluşturur. Bu bakımdan bilgi bir değerdir. Pratik hayata yönelik bilgiler insanların ihtiyaçlarını giderdiği için daha değerli sayılırlar. Bilginin güvenilirliği düşük ise değeri de az olacaktır. Bu yüzden merak edilen konularda doğru bilgiye ulaşmak için çaba sarf edilmelidir ve bilginin değeri ve güvenilirliğini en üst düzeyde tutmak gerekmektedir. Burada bir mola verelim arkadaşlar. Varlık ve bilgi felsefesini gördük. Kalan kısmı diğer videoda ifade etmeye çalışacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı esirgemeyin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.